Peki mesela çiftler diyelim ki hani cinsel hayatlarında sorun yaşayan çiftler ki çok var, siz de biliyorsunuz. Yani vajinismus'tan tutun işte en son okuduğumuz bu örneğe kadar birçok çift var.
Evet.
Bunların konuşarak anlaşabilmesi mümkün mü? Yani hani bizim cinsel hayatımız bitti. Tamam, neden bitti? İşte sen beni niye arzulamıyorsun? Ben seni niye arzulamıyorum? İşte bunun için dış etkenler ne? Neler yapmamız lazım? Acaba bunu aktif bir konuma getirebilir miyiz? Yoksa hani Ali Veder'cim yani.
Ali Vederci.
<laughs>
Kolay getiremezsin.
Öyle mi?
Çünkü insan bu tür evliliklerin başında, bakın başka bir şey daha söyleyeyim. Kadınlar seçmezse evlilikte soylar dejener olur. Kadınlar seçmezse büyük laf.
Seçen hep kadındır zaten.
Ha, seçen kadın değil işte.
Niye?
Bugün başlık parası kadın mı seçiyor? Ha, yani bir takım zorluk, bir takım şeyler, araya girenler, görücüler, şunlar bunlar.
Ha. Bir takım. Evet.
Ve kadını seçme olanağını elinden alıyorsun. Ve bu kadın ya da o erkek iki yabancı gibi yan yana geldikleri zaman günün birinde kırılıyorlar, kırgınlık bir şey çıkıyor. İnsan ruhu kristal bir bardak gibidir. Kırıldığı, çatladığı zaman kaynak tutmaz. Onu çatlatmamak lazım. Ama hangi koşullarda? Biz buradan hayal şeyler konuşuyoruz, çatlamış. Ha 3-5 tane mutlu olabilir, bir şey demiyorum. Ben doktor hastanede çalıştığım dönemlerde başı ağrıyanı da evliliğini sorarız biz. Uykusu olmayanı da, çünkü kadının başı ağrıyorsa sebebi kocasıdır. %90. Uykusu kaçıksak sebebi kocasıdır %90. Çünkü bütün dünyası kocası. Ona adamış kendini. Yani o çıkarsa çıkacak gezme. O sinemaya götürürse götürecek. O lokantaya götürürse götürecek. Onun dediği kadar sokağa çıkacak. Onun dediği kadar harcayacaksın. Onun için o kocasına bağlanır. Koca da bunu kullanır. Kadın da bunu içine atar ve başı ağrır ya da uykusu kaçar ya da işte bir takım
Bazen ama başım ağrıyor bahane olmaz mı?
ayılmalı bahane de bayağı ağrır, ayılma. Ve ben psikiyatri bunu inceler. Bilinçaltını ineceğiz. Evliliğin nasıl derim? Bazen çok iyidir kadın. Bazen. Böyle dururum ben. Yani her bakımdan cinsellik en son sorulacak bir şey aslında. Evet. İyi mi? Çok iyi bir insan. Seveceğim sevenli. Beğeniyorum seni, sen onu beğeniyorsun. Her şey çok çok iyi. Yemin ederim kaç yaşında olursa olsun gidip elini öpmem aklımdan geçerdi. Saygıdan. Sen o mutluluğu yakalayabildin mi? Mucize bir şey bu gibi derim ben.
Evet.
Yani kalkıp gidip elini öpecek isim gelir, onu tabii kadın şey yapmaz. Onun için ben diyorum ki 50 yıllık bir yaşında bir kaplumbağa bulsanız, görseniz, alın öpün, saygıyla deyin ki kaplumbağaya, ey kaplumbağa 50 yıllık bu yükü nasıl taşıdın? Soğuğu, sıcağı, yağmuru, ölüm tehlikesi, açlığı, tokluğu ve sen bunu bu kabuğun üzerinde taşıdın. Oradan geri gidersek, bir insanın 50 yıllık ömründe, benim 48 yılında tıp fakültesine girdim.
Yani 50'den buraya ne 60 kusura geliyor. 60 kusur yıldır kaynayan bir kazanda. Yani odun atsan artık odun kalmıyor. Ya kömür olacak ya kristal olacak. Ben odunu kalmadığımı biliyorum. Şimdi buradan gidersek insanların bazı büyüklerin modellerini kendilerine idol olarak ya da örnek olarak, pusula olarak seçmeleri lazım. Kimin? Toplumun. Bunun işte ne yapacak? Toplum önderlerini bulacak, yollarını açacak. Kim bana elini uzatıyor? Hiç kimse. Tek bir asker gibi savaşıyorum. Bütün tehlikelere karşı. Hiç söylenmedikleri söyledim. Ve de söylüyorum. Söyleyeceğim de. Bakalım 80 yaşımızı burada kutlayacağız. Öyle teklif, ben de bunu kabul edeyim.
Evet, evet, 15 Haziran'da burada Haydar Dümen'in doğum gününü kutlayacağız.
Ondan sonra ben devam edeceğim. Ama size bir espri yapayım.
<laughs>
Oraya sağda resim göster. Onu sağda resim göstermeni istiyorum.
Resim göstereyim.
He tabii.
Buyurun.
Ha.
Şöyle yapalım.
Hı hı. Hı hı. Ben de göreyim. Allah. Daha net çıksın. Niye ne? Ha, orada şaş. Ha. Ha şimdi oldu.
Parlıyor. Evet.
Bence. Bunu neden getirdim?
<laughs> Bu benim size verdiğim kuş mu?
İki şey. Bu karga yavrum sen bana şu kadar kuş.
Ama <laughs> karga mı o? Ay, bakmadım ya.
Yani şu kadar şey verdim, verdim, verdim yeter ya.
<laughs>
<laughs> Al geri kardeşim, ben ne yapacağım ya? <laughs>
Ben onu hatırladım da bakmadım ona. Evet.
Ya korkayım.
<laughs>
Bak neden gösterdim?
Neden?
Herkesin hayatında başının tac ettiği bir kargası vardır. Bu karga karga değildir de pırlantadır ama kargadır ya da insandır. Yani ben soruyorum, sizin kargalarınız nasıl izleyicilerim? Başınıza tac ettiğiniz kargalar nasıl? Bu karga orada boş durmaz. Arada bir hediyesini indirir başınız başına. Sizde de olabilir. Ama önemli olan, çok önemli laf geliyor. Bir aşkta, bir sevgide önemli olan sevilen obje değil, seven kişinin yüreği konuşulur.
Sevilen obje değil, seven kişinin yüreği.
Kişinin yüreği konuşulur. Ben şu bardağı çok seviyorum. 1 trilyon vermiyorum kardeşim. Ya bardak işte bir küçücük bardak, 1 lira 2 lira bardak. Eğer ben bunu 1 trilyon seversem bu konuşulmaz artık. Bunu benim, vay be, ona karşı bu kadar büyük sevgim vardı. İşte o sevilen yüreğin konuşulmasında bir karga da bazen en iyi şekilde sevilir ama erkek ama kadın ne olursa olsun. Ama o karga tepenizden aşağı inmez, onu da yapar. Bütün bunları o kargayı hangisi olacağını seçmekte belki de yol doğru olur ya da sizin seçim objeniz. Ama bunu muhabbet kuşlarınız yapmıyor. Git geldiğinden beri hiç aşk yapmıyor.
Ben evet yapmıyorum bildim.
Şey, boyuna çenelerine vurmuş. Bla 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 bla, ablalarına benziyor. Ne yapıyor? Tak.
Benzetmek gibi olmaz. <laughs>
<laughs> Nereden aldım iki tane kuş?
Ay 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 ay. Kuşumda bile hayır yok.
Sen mi? Hayır değil.
Ben size hediye ettim onları.
Ya işte onu bilsinler, herkes bilmiyor.
Evet.
İşte kafesi getirdin.
Evet, daha önce kafesle canlı yayınımızda Haydar Bey ilk programımıza gelmişsiniz, konuk olmuşsunuz.
Ha?
Size kuş hediye ettik.
Ben de bunu götürüyorum dedim. Ha? Ondan sonra da gözüne gözün içine bakıyorum. Hadi yani bir ne yapacak, bir yavru falan bekliyorum. Torun sahibi yapacağım seni.
Hadi olmuyor mu?
Hiç oralı değiller. Kalk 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 çak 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 çak. Bu.
O ikisi belki uyuşmamıştır. Bir yer değiştirin ötekinlerle.
Ya artık onları imam nikahı yapacak değilim tabii ya. <laughs> Ne resmi nikahı kıyılmış, başına gelen kara erisin.
Ama benim kuşum sevmediyse tutucudur.
Bana ne ya ben... Nasıl?
<laughs> Kuşum benim sevmediyse tutucudur. Onun adını ne koymuştuk? Mavişle bir şeydi.
Ya o ne isimler koyduk o kadar <laughs> detayı bil. Onu da sen bil birader. Kızı veren sensin, <laughs> damadı veren sensin.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Evet. Karnı doyuran benim. <laughs>
<laughs> Bir de üstüne üstlük düşünsenize.
Evet, tabii.